Değerli arkadaşlar, sebebi ziyaretimiz on Ağustos'ta malum Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Bu vesileyle bütün arkadaşlarımız Türkiye satına dağılmış bir vaziyette. Vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. Parti arkadaşlarımızla, yöneticilerimizle bir araya gelip değerlendirmeler yapıyoruz. Bu seçimin önemi üzerinde duruyoruz. Malumlarınız ilk defa halk tarafından bir cumhurbaşkanı seçilecek. İlk defa diyorum, hemen itiraz geliyor. Aslında ikinci gibi görünüyor. Kenan Evren de halk oylamasıyla seçilmişti ama anlam itibariyle bu biraz farklı. İçerisinde bulunduğumuz şartları dikkate aldığımız vakit bu seçim kendiliğinden fevkalade bir önem arz ediyor. on iki yıldır iktidarda bulunan bir partinin genel başkanı elde ettiği bugüne kadarki güçle öylesine sarhoş bir hale gelmiş ki artık meseleyi Cumhurbaşkanlığı seçiminden çıkarmış, rejim değişikliğine götürüyor. Kendisine herhangi bir yetki verilmediği halde, bir yetki talebinde bulunmadığı halde ki bulunduğu takdirde onun belli prosedürü, belli yolları vardır. İşi Cumhurbaşkanlığı makamından çıkardı, devlet başkanlığı, başkanlık sistemini getireceği iddiasıyla seçime giriyor. Adil olmayan, na müsait şartlarda bir seçimi idrak ediyoruz. Aday Erdoğan etik değerleri dikkate aldığımız vakit bu seçime bulunduğu makamı terk ederek girmesi gerekirken ki bu ölçüyü de otuz Mart seçimlerinde kendisi koymuştu. Üç bakanın kanunlara baktığımız vakit istifasını gerektirecek bir hal olmamasına rağmen bu etik değildir deyip seçimlere giderken üç bakanı istifa ettirmişti. Ama sıra kendisine gelince bütün her değeri ayağının altına aldığı gibi bu değeri de ayağının altına aldı. Devletin bütün imkanlarını kullanmak suretiyle valisinden emniyet müdürüne, kaymakamına, bütün e, devletten maaş alan bütün memurlar adeta bir partinin e, organları gibi çalışır bir vaziyette. Bunun karşısında sadece ve sadece kendi imkanlarıyla mücadele eden diğer iki aday var.
İnşallah diyoruz ki bu yarış sürecindeki adaletsizlik adil bir sonucun ortaya çıkmasına sebebiyet verir. Buna ziyadesiyle ihtiyacımız var. Bugüne kadar kullandığı şiddet dilini, ayrımcılık dilini, insanları kategorize etme üslubunu, inancını Allah korusun bu makama geldiği takdirde oraya taşıyacağından hiç endişemiz yok. İçerisinde bulunduğumuz bölgenin şartlarını dikkate aldığımız vakitte bu Türkiye'nin altından kalkabileceği bir yapı değil. Bu endişelerimizi arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Her şeye rağmen demokrasinin işlevli kazanmasını dikkate alarak inşallah diyoruz bu yanlışlardan ya da bu yanlışlar sandığa kadar devam eder. Sandıkta e, milletin gönlüne su serpecek bir netice çıkar. Çünkü birliğe, beraberliğe ziyadesiyle ihtiyacımızın olduğu bir dönemden geçiyoruz. Aday Erdoğan bugüne kadar ülkeyi otuz altı parçaya bölmüştü. Seçim satım haline girdiğimiz andan itibaren kaybetme korkusu mudur, nedir bilemiyoruz. Bu parçaları biraz daha nitelikleştirmeye başladı, sayılarını artırmaya başladı. Adeta gözü dönmüş bir vaziyette yeni parçalar ekledi. Dışarıda doğmuşlar, içeride doğmuşlar diye. Yani e, eskaza sizlerin yakınlarınız, çocuklarınız dışarıda doğmuş olabilirler. Ama bu ülkede herhangi bir makama talipli oldukları vakit Aday Erdoğan'ın hukukuna göre bunun geçerliliği yoktur. Böyle bir zihniyetin Cumhurbaşkanlığı gibi bir makamda, müstesna ve istisnai bir makamda e, hayatiyetini devam ettirmesini biz memleket açısından fevkalade tehlikeli, zararlı görüyoruz ve olmaması gereken bir yapı olarak değerlendiriyoruz. Dedik ya, istisnai bir makamdır, müstesna bir makamdır. İstisnaların arkasından müstesna bir insanın oraya çıkması gerekiyor. Bugüne kadar on iki yıl boyunca nerede bir haksızlık, hukuksuzluk, kanunsuzluk, şaibe var, hepsinin öznesi olmuş bir insanın bu makamı layıkıyla temsil edemeyeceği inancını taşıyoruz. Herkese adalet kapılarını açan, hukuku işler hale getiren aday Erdoğan sıra kendisine geldiği vakit bütün bu değerleri ayaklarının altına almıştır. Biz kendisine şunu söyledik. Bütün bu şaibeler ortadayken bunları hukuk zemininde açıklığa kavuşturmadan, eğer iftira ise müsebbipleri gerekli cezayı görmeden, iftira değilse, geçerliliği var ise kendini bu makama layık görmekten imtina ederek bu süreci götürmen gerekirdi. Ama Bütün bunları kanun olarak iki dudağı arasından çıkan cümlelerle ifade etmeye çalıştı. Kendisi hakkında ortaya atılan iddiaları, bunlar kumpastır, komplo teorisidir demek suretiyle adaleti tecelli ettirdiği inancında. Demokrasilerde böyle bir yol yoktur. Hukuk böyle işlemez. Adalet böyle e, tesis edilmez. Bütün bu şaibeleri, bu iddiaları ortadan kaldırdıktan sonra eğer bu makama aday olsaydı söyleyecek hiçbir lafımız yoktu. Biz şu endişeyi de taşıyoruz, düşündükçe, düşündükçe de irkiliyoruz. Düşünün ki Allah korusun bu seçildi. Devlet başkanlarının bir toplantısını gözünüzün önüne getirin. Orada bulunan başkanların hiçbirinin arkasında böyle bir şaibe yoktur. Eğer böyle bir şaibe var ise vuzuğa kavuşmamış, e, yanlışlığı veya olmadığı noktasında kararlar verilmemiş, e, iddiaları olan bir insan orada oturamaz. Avrupa Ligi'ne baktığımız vakit, dünya devletleriyle mukayese ettiğimiz vakit hiç kimsenin orada oturması mümkün değil. Oraya seçildikten sonra hakkında bu tip iddialar olan insanların da akıbetini görüyoruz. İşte Almanya Cumhurbaşkanı bir geceliğine bir otelde kaldı, arkadaşı parasını ödedi diye Alman Cumhurbaşkanlığı makamına bu yakışmaz denildi, görevden el çektirildi. Çok basit bir değerlendirme yapıyorum. Yani mahallede kahveye çıktınız. Sandalyede oturuyorsunuz, yanınıza pek de iyi gözle bakılmayan, hakkında bir sürü şüphe ve iddialar olan birisi gelip oturduğu vakit rahatsız olmaz mısınız? Ya orayı terk ederiz ya ona terk ettiririz. Şimdi düşünün ki bu devlet başkanlarının oturduğu bir yerde herkes kendisini biliyor. Hiçbirinin hakkında vuzuğa kavuşmamış bir iddia yok. O iddia olduğu vakit o makama gelemiyor. Herkes orada otururken hakkında bir sürü şüphenin, bir sürü iddianın delilleriyle beraber, yalan ve yanlış olduğu açıklığa kavuşturulmamış delilleriyle beraber bir kişinin oturduğunu düşünün. Bu kişinin şahsında Türk milletine, Türk devletine bu insanların bakışını düşünün. İtibarımızı bugüne kadar iki paralık ettiği gibi geldiği makamda da itibarımızın iki paralık hali devam edecek. Türkiye'yi bugüne kadar e, yönetim şekillerine baktığımız vakit kendi ihtirasları uğruna eşkıya ile pazarlığa oturdu. Orada artık nasıl sözler verdiyseler, yerine getiremedikleri hangi sözler var ise şimdi eşkıya Tıkıldığı yerden havlamaya başladı. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tehdit ediyor. Bir haftalık süre veriyorum diyor. Şimdi biz soruyoruz bu aday Erdoğan'a. Ne söz verdin de yerine getiremediğin hangi sözler var? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasını ilgilendiren hangi sözleri verdin? Ve hangilerini yerine getiremedin ki bunlar verdiğin sözlerde durmadın diye ürmeye başladılar. Bu pencereden baktığımız vakit Türkiye'nin yarınlarını çok da emniyet altında görmüyoruz. Dahası aday Erdoğan'ın Türkiye'nin bu noktada birliğini, beraberliğini, huzurunu e, temin edebileceği, onu devam ettirebileceği inancını taşımıyoruz. Sadece yüzde elli birin oyunu almak suretiyle bu makama geldiği vakit burada bir hakkın oturabileceğini, Türkiye'ye huzuru getirebileceğine inanmıyoruz. Onun için işin ta başında dedi ki herhangi bir partinin ya da partilerin çekişmesinin sonucunda ortaya çıkmış bir aday yerine her partinin kabullenebileceği ya da büyük bir kitlenin kabullenebileceği, siyasetin kirliliklerine bulaşmamış bir insan bugünün şartlarında ihtiyaç hissettiğimiz bir insandır. Sayın Genel Başkanımız bunu çatı aday olarak değerlendirdi. Burada her türlü nefsi duygularımızı ayaklarımızın altına almak suretiyle bu noktaya geldik. Yoksa biz de partimizin içerisinden bu makamı rahatlıkla deruhte edebilecek onlarca insan çıkarabilirdik. Cumhuriyet Halk Partisi de çıkarabilirdi. Ama buradaki mevzu şuydu. Türkiye'nin çatısına layık olabilecek bir insan istiyoruz. Dolayısıyla sadece bir partinin programlarıyla yoğrulmuş bir insan yerine herkesi kucaklayabilecek, yüreğinde herkese yetesiye bir sevgi olabilen, Türkiye'nin birliğine, beraberliğine inanmış, iman etmiş, yöneteceği milletin adını koymaktan sakınmayan, yöneteceği millete mensubiyetliğini ifade etmekten sakınmayan bir insan oraya gelsin düşüncesiyle harekete geçtik. Rabbim inşallah hakkımızda hayırlısını nasip eder. Türkiye Cumhuriyeti Devleti muhtemel bir takım badirelerden kurtulur. Dışarıda itibarı olan, içeride birliğini, beraberliğini sağlamış, huzur içerisinde olan bir ülke özlemi içerisindeyiz. Bunun da Ekmeleddin İhsanoğlu Bey tarafından e, temin edileceğini ya da karşılanabileceğini düşünüyoruz. E, en azından Türkiye'de siyaset yapan insanlar, biz siyasette tabii insanların kemiyetine bakmıyoruz, keyfiyetine bakıyoruz. Herhangi bir partiyi aldığı oyla Değerlendirmek yerine o partinin Türk siyasetine e, kattığı fikirler silsilesine bakıyoruz. Dolayısıyla en büyük parti ile en küçük parti arasında demokrasiyi e, eğer içimize sindirebilmişsek biz bir fark görmüyoruz. Bu açıdan baktığımız vakit e, siyaset yelpazesinde e, yer bulan büyük çoğunluk bizimle aynı düşüncede. İnşallah bu da neticeye yansır diyoruz.
Mecliste Sinan Oğan'ın darp edilmesini nasıl değerlendireceksiniz?
Yani şimdi e, nasıl diyeyim, e, böyle bir tablo meclise yakışıyor mu diye sorsanız yakışmıyor. Milletvekillerinin e, orada kaba bir kuvvetle kendilerini kabul ettirmek yerine fikirlerinin kuvvetiyle kendilerini kabul ettirme yolunu her zaman tercih ederiz. Ama e, şunu söyleyelim ki bu ilk olmuyor. Mecliste Adalet ve Kalkınma Partisi sayısal çoğunluğuna güvenmek suretiyle her defasında böyle bir fitili ateşliyor. Orada iki arkadaşımız altmış kişi tarafından darp ediliyor. Merak ediyoruz, bu altmış kişi içerisinde kardeşim bu yanlıştır, yaptığınız yanlıştır deyip de araya girip bu kavgayı büyütmek yerine ayırt edebilecek tarafları bu tabloyu yaşamaktan kurtarabilecek bir akli selim sahibi insan yok muydu? Bir hınç ile içerilerinde besledikleri bir kinle hareket ediyorlar. Ama dışarıya yansıyan tabloya baktığımız vakit meclis açısından hiç de e, hoş görebileceğimiz, kabullenebileceğimiz bir tablo değil. Dilerim ki tekrarı e, olmasın.